Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben sizlerleyim. Bugün sizlerle birlikte ee, Spider-Man üç oynayacağız. Az önce olmadı. Ev halinden birisi bana seslendiği için video iptal oldu. Yanında Berat var ama Discord'dan konuşuyoruz ve yemeğe gitti. Ee, sesi de büyük ihtimalle Discord'dan. Ya al işte abi, buradan sonrasını almıyor ama ya. Neyse, o video geri, geri dönüşümde duruyor. Ben bunları iki ayrı bölüm olarak yayınlarım. Güzel olur. Harbi he. Sakin lan pit. Bak. Buradan böyle geliyor, burada kesiliyor. Şu oyunu anlamadım ha. Allah'a bak. Güzel oyun. Seviyorum. Maşallah. Şurada duvardan gidiyor. Bak şurada duvardan gidiyor. İleride aşağıya iniyor. Sonra izler kayboluyor. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidiyor. Şuradan aşağıya iniyor. Bak. Aşağıya iniyor. Bu tarafa diyor. Şu ileride bir yerde izler kayboluyordu. Veya orası geride kaldı. Tam hatırlamıyorum. Buradan geçmiş. Buradan bu şekilde gitmiş. Aha tamam, gördüm. İleride. Şurada bir sızıntı yapmış. Şöyle devam etmiş. Nereye gitmiş? Şurada da sızıntı yapmış. Adama bak. Adam habire sızıntı yapıyor. Birader sen kaç modelsin? <laughs> İte bak ya, it. Sen ne yapıyorsun orada oğlum? Bak, burası senin doğal ortamın değil. Kertenkeleler kendi doğal ortamına gitsin. <laughs> Kaçıyor. Anladım. Foto fotoğrafını çekmem lazım. Fotoğrafını. Uzaktan şöyle yakınlaştırıp alırız bir selfie. Ya al işte, nereden başlatıyor ya. Birader ben hızlı hızlı gidiyorum valla. Şöyle. Sakin. On, buradan böyle düz gidiyor. İleride zaten parkın oraya çıkıyor. Orada da şey yapıyor zaten. Fotoğraf çek çekecektik orada. Buradan böyle nereye gitmiş? Sızıntı falan yapıyordu hatta. Heh. Buradan böyle gitmiş. Buradan böyle bakalım. Heh, sızıntı yapmış. Sonra şu karşıda da sızıntı yapıyordu. Aha. Abi ne oluyor? Manyak manyak şeyler yapmaya başladı. Tamam birader, buraya geçebiliriz. Orayı gördük yani. Bir kere gördük. Devamına gerek yok. Devamı lüzumsuz. O kamera gene sapıttı. Şuradan şöyle çıkalım. Niye çıkmıyor lan buradan? İlla şöyle zıplayıp mı çıkmam lazım? Diğerken iyice aşağıya düştük. Şimdi şöyle çekelim fotoğrafını. Oldu ama fark etti. Flash'tan fark etti galiba. Olsun, ben fotoğrafını çektim. Bu arada o oradan nereye kaçtı lan? Şuraya geldi, şuradan içeriye girdi. Adamlar zeki ama kaçtığı yere lağım koymuşlar. Çok hızlı hareket ediyor bu arada. Şöyle yükselelim yavaştan bir de. Şu yukarıda yazan şeyler ne anlama geliyor hiç bilmiyorum valla. Hızlanalım şöyle de. Hop, sakin Pete.
Ya arkadaşlar bir videoyu yani üç kere arda arda çekmek ne bileyim. Dur ama yani üç bekleyin. Şöyle direkt daha hızlı bir şey. Şöyle zıplaya zıplaya çıkalım oğlum işte. Öh. Ya nereye gidiyorsun Pete? Çok yükseğe zıplıyor ya. Tabii görümcek adam olduğu için bir de. Hı. Aa bu başkan mı lan o? Ben bilmiyorum vallahi onun kim olduğunu. Ama yani başkan olabilir. Shift E space. Yok, Shift ve E'ye basmam lazım. Mission complete. Bu ne lan? Bu ne görevi? Neyse M'ye basalım. Ee, şöyle C'ye basalım. Eh, nerede T? Bak şimdi bak. Şöyle bir aşağıya indireyim. Bak benim Spidey orada. Görev burada. Ben bunu yapar mıyım? Yapmam. Farklı bir görev yapalım. Şu dibimizde örümcek adamın fotoğrafını mı çek? Yapalım oğlum. Örümcek adamın fotoğrafını çekelim. Güzel olur hem eğlenceli olur. Parker olarak oynuyorum. A atabiliyoruz mu? Yok. Vuramıyoruz da. Hey Pete. <laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar oyun valla çok eğlenceli. Size tavsiye ederim oynamanızı. Evet abi, amca mı diyeyim, abi mi diyeyim bilemiyorum. Saçlar beyazlaşmış. Yaşın kaç? Onu da bilmiyorum. <laughs> Woohoo! Çok iyi. Arkadaşlar bu arada şarkıyı kapatmak zorunda kaldım. Yoksa kapatmazdım. <laughs> Çok güzel lan oyun. Valla arkadaşlar üç dört saattir oyun oynuyorum. iki video çektim.
Şöyle bir tane daha gidelim. Çünkü çok yavaş ağ atıyor ve uçuyor. Shift'e de basıyorum. Evet gencolar, ne oldu şimdi anlatın bakayım. Ha? Gençler. Sizin mi fotoğrafınızı alacağım? Heh, tamam olmuş. Şimdi polis fotoğrafını aldık. Da orada şey fotoğrafı vardı arkadaşlar şimdi. Örümcek adamın işareti vardı. Görümcek adam fotoğrafını da alalım. <laughs> Filminde kamerayı sabitliyordu bir yere, fotoğrafını çekiyordu. Ya şimdi örümcek adam bizim mesleğimiz değil, kahramanlığımız. Gazetecilikte geçim kaynağımız. Yani şöyle diyeyim. Ek iş. İnsanların hayatını kurtarmak. İş gazetecilik. Örümcek adam da bize para kazandırıyor. Ha bakın. Uçmayı buldum. E, anam nereye atıyorsun lan? Düz karşıya atsana. Ha, onu at. O güzel olur. Şöyle gidelim, beş yüz metre kaldı son. Arkadaşlar bu arada kamera açmayı sevmediğimden açmıyorum. Yani açtığım, yani eskiden bir kanalım vardı. Ama artık yok. Artık ortak bir kanalım var. Öyle daha iyi ya ortak. Yani ne bileyim.
Oradan hemen çıkmalıyım. Çok garip sesler geldi oradan. Oradan çok çok garip sesler geldi. Ürküttü beni. Şöyle aşağı inelim. Size geliyorum. Ne oldu gençler? Bunlar böyle etrafta bir şey var mı? Yok. Ha, bunların fotoğrafını alacağız. Tamam. Tamam, bunların fotoğrafını alalım şöyle. Ah be, alamadım. Şöyle poz ver, poz ver. <laughs> Birader onu ne yapalım biz? Bir dakika, E S C'ye bastım yanlışlıkla. <laughs> Şöyle dört yüz metre gidelim. Abi oyun çok iyi ya. Yani en sevdiğim Spidey oyunu. O ne lan öyle, fabrikaymış. Yukarıya doğru üç tane boru yani anormal. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Şunların fotoğrafını alacağız. Tamam. Şöyle bir tane daha alayım. Ha, tamam. Şöyle yedi yüz. Ya ne uzun görevmiş arkadaş ya. Vallahi bak, bir görev iki bölüm. Yok lan. Bir görev bir bölüm. İki bölüm sayılır. Pek değil ama sayılır. <laughs> Berat The Amazing'den sorumlu. Ben de Spiderman üç. Spiderman, Spider.
Berat orada mısın? Berat orada mısın? Berat burada değil. Şöyle uçalım. Hop şuradan bir de şöyle uçtuk mu? Tamam. Şimdi ben şöyle bir fotoğrafınızı alayım ha. Tamam. Bak gene S C'ye bastım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar oyun güzel ya. Öneririm yani. Spider-Man bu arada satıştan kalkmış. Niye? Kalkmaya da orijinalini alacaktık. Crate'li oynuyorsun. <laughs>
Ya, ya saçma işte yani. Crack yüklüyoruz ya.
Evet aga ya, bizi uğraştırıyorlar Crate diye sıkıştırılmış dosyaya. Ayıp ya. Spider-Man ayıp ayıp. Bakayım neyin fotoğrafını çekeceğim. Onların tamam. Ben sizin niye fotoğrafınızı çekiyorum birader? Örümcek adam şok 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 haberler alsın mı? Örümcek adam fotoğraf çekiyor. Dur bu taraftan değil. Öbür taraftan şuradan çekeceğim.
Onun mesleği o zaten.
Örümcek adamın mesleği yok mu kanki?
Ki Peter Parker'ı.
Benim bildiğim örümcek adam hayat kurtarır. Şöyle çekelim.
Ya.
Oldu. Tamam. Oh yeah.
Son dakika haberiyle karşındayım. dokuz yüz doksan görüntülenmeyiz şu an toplam.
Arkadaşlar şu an toplam dokuz yüz doksan görüntülenmeymişiz. Çok iyi. Onu bir yapalım ya bir bir K. Aha. Ezdiler beni. Gelin oğlum buraya. İçinizden geçeceğim. Aha.
Videoyu çok uzun tutma bence.
Yok kanki tutmam.
Aa kanki. Sana bir son dakika haberi daha ileteceğim şimdi.
Evet arkadaşlar, Berat arkadan bize son dakika haberi iletiyor. Hop kaç. Şöyle vurayım ağzına. Evet son dakika haberi neymiş? Bakalım.
Söyleyeyim mi son dakika haberi?
Söyle.
Bir saniye, bir saniye söylüyorum son dakika.
Kesin bir dakika gö-, bir K görüntülenme oldu. Ya abi oyuna ne oluyor? Hadi vur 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 vur. Ya o da doç attı. Kaçıyor, yuvarlanıyor çoğu.
Tam bin üç görüntülenme oldu kanka. Tam bin üç.
Arkadaşlar bin üç görüntülenme hayırlı uğurlu olsun.
üç görüntülenmeyiz.
Sen de uç bakayım, uç uç uç.
bin dört görüntülenmeyiz kanka.
Gel buraya, gel buraya. Sen de gel bakalım. Hayırdır lan? Siz bana sıkıyordunuz değil mi? Ağzına vurduklarım. Gel böyle, gel böyle. Beri gel, beri beri. Hop şöyle uçalım. Arkadaşlar bu görevi de yapıp videoyu bitireceğim. İki bölüm oldu. Yani güzel oldu böyle ya. İki tane kısadan. Birini şimdi paylaşacağım. Birini de bilmiyorum. Ondan sonra gelebilir. Arda arda üç bölüm. Bir saat aralıkla paylaşırım belki de veya iki saat. Bilmiyorum. Hop şöyle uçalım. Arkadaşlar bin görüntülenme hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel. Yani
bin dört, bin dört.
bin dört olmuş. Berat diyor arkadan bana. bin dört olmuş. Teşekkürler. Buradan beni duyuyorsunuz demek ki. <laughs> Hop şöyle yukarıya. Hadi oğlum içinden geçeceğim senin, hadi. Senin var ya haber şirketini batıracağım, batıracağım. Ya Pit yapma böyle. Arkadaşlar sabah ne oldu biliyorsunuz mu? Bilemezsiniz tabii ki de. Ee, <laughs> size mi laf soktum? Pardon. Ee, arkadaşlar sabah şöyle ucu diken gibi olan binalar var ya. Onun tepesine çıkıp böyle filmdeki gibi bir duruş yapmaya çalıştım. Olmadı. <laughs> Niye ya, niye? Niye olmadı? Keşke olsaydı.
Bu bölümde galiba ee, neydi o kızın adı? Mary Jane'i kaybedeceğiz. Bu yani üçüncü oyundaydı o galiba. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böylece sonuna gelelim. Bekle Pete, bana bak Pete. Pete buraya bak. Buraya bak. Heh, yok olmadı. Çok duvarın dibine geldim. Heh, şöyle. Arkadaşlar bu bölümün de böylece sonuna gelelim. Hepinize bay bay. Ee, videoyu beğenip kanala